Ben başlıyorum. Bu meslek rahmetli dedemin kayınpederinden bize intikal eden, dedemin kayınpederi de teyzesinin beyi olduğu için rahmetli babası dedemi kayınpederinin yanına çırak olarak veriyor. Ondan seneler sonra babam dünyaya geliyor ve bu mesleğe başlıyor. Bu meslek aşağı yukarı ondan sonra işte ben de babamgilin yanında bu mesleği öğrendim, semerciliği. Fakat bu meslek artık bizde 150 yıllık aşağı yukarı bir anısı olan bir meslek haline gelmiştir. Fakat bundan sonra artık bu meslek can çekişiyor. Sanayi hızlandıkça hayvan işi tamamen bitti. Bu meslekten geçim elde etmek mümkün değil. Ama biz bu işi şimdi hobi olarak öğrendiğimiz için böyle vatandaşa hizmet olsun diye yapıyoruz.